Amacı budur yani. bir iki dakika, bir, bir iki dakika içinde girmeme rağmen ya da hiçbir şey yapmamama rağmen gördüğünüz gibi elli melek barbardan veriyor birinci köyde. Hemen devam ediyorum arkadaşlar. İkinci köye ışınlanmak istiyorum. Bu fark etmez yani hangi köy olduğu. İstediğiniz yere ışınlanabilirsiniz. Devam edelim arkadaşlar. Şöyle. Tabi burada bazı slotlardan bazı itemler düşüyor. Mesela oyunun temelinde olan bazı itemler. Örnek vermek istersek şöyle ileri gidelim. Şunlardan kırık zırh parçası. Şöyle deneyelim ama hızlıca. Oo, öldüm. Sorun değil. Şöyle hızlıca bir C H atmak istiyorum arkadaşlar. Tabi canımız az olduğundan dolayı çabuk ölüyoruz. Şöyle bir gruba sadece dalmak istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar düşüyor yani. Hiç sorun değil. Hemen onun nasıl işe yaradığını ve neyde kullanılacağını da göstermek istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi aldık bir tane. Devam edelim. Bundan bu serverde yedi tane istiyor arkadaşlar. Şöyle. Tabi arada yetek, yeteneklerimiz de geliyor. Şöyle. Şu anda oyun zor hali şu. Yani biraz P G yaptıktan sonra daha kolay bu slotları kesebiliriz. Düşmüyor arkadaşlar. Her zaman bir şey düşecek diye bir kaydı da yok arkadaşlar. Şöyle işte bulduk. Gel lan buraya.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi level aldık. Şöyle kılıç çevirmeyi dört yapmak istiyorum. <clears throat> Açıkçası videoyu uzun da tutmak istemiyorum. Sıkılmamanız için. Ama bazı videolarda da arkadaşlar sıfır hemen pek işe yaramadığını söylüyorlar. Bu yüzden kesmek istemiyorum videoyu. Evet. Bir tane çaylak şu anda karşımda gördüğünüz gibi. Bana da alacak. Kesecek lan. Arkadaş. Şöyle. Oğlum akıllı ol bak. Kime bulaştığını bile bilmiyor. Neyse bundan uğraşamam şu anda. Zamanım yok. Zaten o da sıkıldı. Şöyle arkadaşlar. Manyak derecede vuruyor bana ya. Şundan yedi tane bir düşüremedik gitti. Gel lan buraya. Gel artık kaç. Ee, hemen şimdi. Nerede şu? Bunun daha kolay yollar da var tabii arkadaşlar ama ben şimdilik sadece bu videoyu çektim. İleriki zamanlarda daha karlı, işinize gelecek videolar da çekebilirim yani. Alın. Okyanus yapacağız. Çok lazımdı. Şundan yedi tane bulduğumuz zaman otuz beş level olacağız arkadaşlar zaten gördüğünüz gibi. Hemen şöyle Kasılmayacağım. Bu işe yaramaz. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Metin iki oynamayı düşündüm. Gördüğünüz gibi şu anda yeni başladım. Hiç de level almak istemedim. Bunun sebebi şu anda burada takıldığından dolayı. İsterseniz level alabiliriz, sorun değil. Şöyle biraz daha hızlandırıp kendimizi ben seri kasabileceğimizi düşünüyorum. Gördüğünüz gibi. Şu anda karakterimiz boş. Evet, sıfır. İtemlere bakalım. Hiçbirinde bir efsun bile yok. Şöyle. Evet arkadaşlar. Şöyle bir kod geldi önümüze. Hemen onu tıklayarak.